Merhabalar, ben Çimen Hülya Budak. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Osmanlı Saray Mutfağı'ndan günümüze gelmiş bir yemekle karşınızdayım. İsmi Mutancana. Şimdi malzemelere bir göz atalım. Yemeğimizin malzemeleri, ana malzememiz kırmızı et, daha doğrusu kuzu eti. Orijinalinde kuzu eti var ama siz arzu ederseniz dana etiyle veya tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Arpacık soğanımız var. 1 kilo kadar kuzu eti için ben 30 tane arpacık soğan kullanıyorum. Kuru üzümümüz var, kuru eriğimiz, soyulmuş badem, kuru kayısı, kuru incir, tereyağımız var. Kıvamlı hale getirmek için bir kaşık kadar unumuz var. Sumak suyu kullanacağız. Tarçınımız var, karabiberimiz var ve en son parlaklık getirmesi için yemeğimize balımız var ve sarımsağımız var. Önce etlerimizi tavamıza alıp suyunu çekene kadar pişmesini bekliyoruz. Evet, etlerimiz suyunu salıp çekti. Şimdi tereyağını ekliyoruz. Ve arpacık soğanlarını ilave ediyoruz. Ve suda beklettiğim şişen kuru üzümümüz ve kuru eriğimizi ilave ediyoruz. Yine jülyen kesilmiş kuru incirimiz ve yine suda beklettiğimiz kuru kayısımızı ilave ediyoruz. Badem ilave ediyoruz fakat hepsini değil, birazını üstlerine süslemek için bırakıyoruz. Karabiber, toz tarçın ve bir diş kadar sarımsak ve sumak suyumuzu da ilave ettikten sonra Biraz kıvamlı hale getirmek için bir kaşık unumuzu da ilave ediyoruz. Evet, 10 dakika böyle pişmesini bekledikten sonra, pardon, biraz su ilave edeceğiz. Biraz tuz ilave ediyoruz. Evet, tekrar pişirme işlemine devam ediyoruz. Yemeğimiz pişmek üzere. En son balı ilave ediyoruz. Ve altını kapatıyoruz. Evet, şimdi biraz soğumaya bırakıyoruz. Servis tabağına aldığımız yemeğimizi misafirlerinize ikram etmeden önce taze meyvelerle ve bademle süsleyebilirsiniz. Yemeğimizle ilgili birkaç püf noktasından bahsetmek istiyorum. Kuzu eti tercih ederseniz hem pişme süresi çok kısa olacaktır hem de çok leziz olacaktır. Yine kuru meyveleri önceden suda bekletirseniz yine çok daha işiniz hızlanacaktır. Aslında bu yemeğin sırrı ekşi ve tatlı lezzetlerin buluşmasıdır. Afiyet olsun.